Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven'da gizli yerleri göstereceğiz. Ee, şimdiden söylüyorum, kanalıma abone olmayı ve like atmayı like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Öncelikle şimdi ilk olarak başlangıça gitmem lazım. Kaykay yaptım daha hızlı. Evet. Şimdi asıl yanına gidelim. Şimdi bunu bazıları biliyordur ama ben yine de göstereyim. Başlangıç yerindeki havuzu herkes biliyor. Giriyorsunuz. Burada bu köşedeki yere girdiğiniz zaman sizi bir yere atıyor. Yani gizli bir yer, bakalım nereye gidiyor. Nereden? Ha, buradan gideceğiz. İşte bankaya gidiyor buradan. Nereden çıkıyorduk? Ha. Buradan da bankaya gidebiliyoruz. Burada kaldım. Neyse, buradan çıkabiliyoruz sonuçta. Çıkmayı severim. Buradan çıkalım o zaman. Başka çare yok. Allah. Kendi kendine açılıyor bu arada. Şimdi de e, neredeydi o gizli yer? Ha. Şimdi şeye gidiyoruz. Ama orası biraz zor. E, metrodaki gizli yere hatırladım. Burayı çoğu kişi biliyor diye biliyorum ben. Yani kolay gidiliyor. E, buradan basıyorduk değil mi? Geçiliyor zaten. Evet, metrodan e, buraya geçile, geçebiliyoruz arkadaşlar. Mesela ben geçtim. Çıkabilsek bir de o sorun. Yanlış yerden mi gittim lan ben? Şöyle çıkabiliyor muyum? Yoksa buradan mı? Ha, buradan buradan. Açalım kapımızı. Kapı açalım. Evet. Metrodaki gizli yerimizi gösterdiğimize göre e, benim bildiğim bir ev var. Oraya ışınlanalım o zaman hemen. Ay. Şöyle geçelim o zaman. Evimizin kısaca.
Anne. Baba.
<laughs>
Baba.
Neyse. Evimizin kasasının olduğu yere bazen giremiyoruz. Biz bunu şöyle fark ettik. Ee, kardeşimle evcilik oynarken bir anda kardeşim duvara yaslandı. Duvardan buraya girdi. Biz de şok olduk. Böyle bir gizli yerimiz var işte. Buradan bankanın yazısı gözüküyor. Bu evimizde de teşekkür ediyoruz gizli yerler için. Nereye? Ay Allah. Şimdi de e, bildiğim bir yerde bir gizli kapı var ama orayı çok hatırlamıyorum. Ha, e, hatırladım hatırladım. Oraya biraz zor gideceğiz ama. Dağa çıkmam lazım. Orayı herkes biliyordur ama. Nereden gideceğim? Ha, şuradan yukarı çıksam bana yeterli. Uhu. Kaykayla çıkmak, yüzmek daha eğlenceli. Ay yanlış yere gittim. Yanlış yere gittim. İnanamıyorum ya. Hatırlıyorum ama sonra unutuyorum, ben de şokum. Arkadaşlar bu arada e, Roblox Brookhaven gizli yerlerin part ikisini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi burada da dronlarımız var. Ben dronları çok severim. İneceğim. Düşüyorum bazen. Allah! Çok seviyorum bunu ya. Okula atlasam, ha size bir yer daha göstereceğim. Onu çok kişi biliyordur. Şimdi gidelim. Uçarak gideceğim ama. Nerede ya ora? Ha şöyle. Çatısına atlasam yeterli. Bence anladınız. Şöyle inelim. Uhu. Ya tam da buraya çıkacaktım. Birincisi şöyle bir yer var. Burasının adı ne lan? Neyse ben bilmiyorum ama bilenler yorumlara yazabilir mi? Kapatalım. Burası yakılıyormuş. Ay yakıldı. Ay silah oğlum. Şimdi buram... Ha şuradan çıkalım. Ha, bu da hastanenin tam şurasında. Çıktım.
Gidelim. Bildiğim bir yer daha var. O da hastanede, evet. Ee, şuradan giriyoruz. Ben burayı çok iyi bilmiyorum ama. Heh. Burası. Yani çoğunu bilmiyorum demiştim ben. Başka nere var? Hatırladığıma göre bir yer daha var. Tabii sürem bittiyse. Bakalım hemen. Hayır. Evi silelim o zaman. Bir dakika. Ay yanlış yere ışınlanmışız. Şimdi inşallah benim demin aldığım yere... Ah be, sürem var, neyse. Başka bildiğim bir yer. Ha, bir yer daha var ama oraya nasıl gideceğim çok iyi bilmiyorum. Ha şuradan. Evet. Kaykayla gideceğim. Daha kolay olur. Ay, şeyi kapatayım. Kapattım. Gidelim bakalım. Hadi. Üç gibi. Evet arkadaşlar, geldik. Ev alsak yeter. Evet, silelim. Evet, şimdi evimize girdik. İlk önce e, buraya oturuyoruz. Sonra bu bir bak. Evi sildikten sonra böyle oluyor. Ben bu bug'ı çok seviyorum. Ama evden çıkamıyorum bazen. O yüzden böyle oluyorum. Ee, burada bitirelim mi? Yok. Birkaç yer daha gösterelim. Evet arkadaşlar, sürenin bitmesine az kaldı. Size yeni gelen evin bug'ını göster, ya bug diyorum, kasasını göstereceğim. Evimiz gelsin. Ee, neredeydi? Heh. Buradan basıyorsunuz. Burada kasa açılıyor. Ben bunu çok sevdim. Yani ilk aldığım zaman e, hiç fark etmemiştim. Sonra çiçekleri suluyormuş gibi yaparken bir anda elime bastım. Sonra bir baktım duvar açılmış. Ben bu bug'ı çok seviyorum. Yani sevdim. Siz, e, videoyu burada sonlandıralım. Ben e, Ee, güzel güzel sevdiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Öptüm.